Bugün ormandayım çünkü yürüyüş yapmaya geldik biz babamla. Ee, şu an bir ağacın oradayım. Altındayız. O zaman hiç beklemeden başlayalım. Bu arada şu köprüyü göster, şurayı göstermek isterim. Çok güzel. Çok güzel bir görüntüsü var buranın. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar biz birkaç günden beri bu sporu yapıyoruz. Yürüyüş yapıyoruz yani. Hatta biz bir kere burada yavru bir tane yılan gördük. Ben korkumdan gerçekten atıyordum kendimi şuradan aşağı. O kadardı. Hadi bakalım şimdi. Buradan bazen galiba keçiler de geçiyormuş değil mi abi?
Evet. Koyunlar var, keçiler var.
Bu, bu arada babam da kameranın arkasında. Kelebekler, arılar, her, her şey var burada. Çok seviyorum ben burayı. Hmm, arkadaşlar baksanıza kendiliğinden zeytin oluşmuş. Bakın küçük küçük zeytinler. Zeytin olmayabilir de bu arada. Ben buradaki bitkileri çok bilmiyorum yani.
Ölüm çukuruna mı gidiyoruz yine?
Evet, ölüm çukuruna gidiyoruz. Babiş bu arada videonun altına şu, şunu yap. Ölüm çukuruna gidiyoruz yürüyüşte. <laughs>
<laughs> Bam bam bam.
Arkadaşlar eskiden burada e, çok değişik bir köpek vardı. Sürekli bizi takip ediyor. Ama maalesef artık yok. Nerede bilmiyorum.
Hemen takılırdı peşimize değil mi?
Aa baba yılan yılan yılan.
Hani nerede?
Şaka. <laughs> Durun ben öne geçeyim.
<laughs>
Arkadaşlarım ya. Arkadaşlarım ben iki yıldan üç yıldan beri video çekmiyorum.
Nasıl çekmiyorsun ya? Daha geçen hafta çektik.
Geçen hafta çektik de onları saymıyorum.
Perili ev.
Onları daha saymıyorum.
Perili ev çekmiştik.
Hatta bir kere öykülerle gitmiştik. O zaman sen amcam e, videoyu yarıda bırakmıştı. Çekmemişti yani, o video yoktu.
Evet.
Aa, bunlar ne? Aa, arkadaşlar bunlar üzüm mü?
Bir üzüm atmış galiba bence.
Bence de.
Öyle yetişmemiş orada.
Yetişmemiş. Zaten dalı kopuk.
Manzarayı göstereyim mi?
Evet, manzarayı şöyle bir göstermek isterim arkadaşlar. Hmm. Oha. Şuna bak. Ne kadar güzel.
Ağaç gibi olmuş.
Ağaç gibi olmuş ya. Arkadaşlar, bu arada ben sizi çok özledim. Hatta bu arada kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir de Instagram'dan takip edin lütfen beni. Hadi devam edelim.
Bunlardan bir sürü var galiba. Acaba bunlar ne?
Evet. Çok büyümüşler.
Arkadaşlar burası bu arada çok çok eski yıllardan bir burası var. Bakın ayak izleri var zaten. Herkes burayı biliyor. Hatta ileride bir tane daha fabrika var. Orayı da göstereceğim. Orası daha geniş. Gene Banvit'in. Orası da Banvit'in. Bak şurada da fabrika var. İleride orada.
Hı hı, biraz daha yukarıdan gösteririz onu da.
Evet, biraz daha yukarıdan göster.
Şurada gözüküyor değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu arada o fabrika denize çöplerini atıyor. Yani denizi korumak için e, atıklarınızı atıklarınızı hiçbir yere atmayın.
Hiçbir şey yapmıyor sağ olsun.
Çöpe atın. Geri dönüş geri dönüşümleri kullanmak için geri dönüşüm kutusuna kağıt ya da cam, plastikleri geri dönüşüm kutusuna atın.
Şapkanızı takar mısınız Yağmur Hanım?
Allah'ım tamam be. <laughs>
Güneşte de şapkasız gezmeyin.
Evet. Bunu da unutmayalım. Ay şu gölgede durmak istiyorum.
Çok sıcak oldu değil mi?
Evet, çok sıcak. Bugün hava otuz bir ya da otuz beş derece. Hatta bizim ev buradan gözüküyor, mavi çatısı var.
Evet.
Bakın orada. Arkadaşlarıma neden göstermiyorsun?
Gösteremedim.
Ah. Ah. Arkadaşlar bayır çıkıyoruz ya. Siz ne demek olduğunu anlarsınız. Şu an babamın yüzü benden daha çok terli. Ben gene daha iyiyim. Ee, boşuna dememişler e, sporcu Yağmur diye. Boşuna dememişler.
Kaslı Yağmur he?
Haklı.
Göster bakayım bir kasları.
Allah.
Oh, aslanım çatlayacak şimdi.
<laughs> Dayımın daha çok var. Benim dayım çok fazla spora gidiyordu. Ama artık spor bitmiştir. Onun için spor bitti, benim için başladı. Arkadaşlar, hani ben yılan var dedim ya. Babama şaka yapmak ve sizi kandırmak istedim.
Kandırıkçı Yağmur.
Bana kandırıcı Yağmur dememişler boşuna. Boşuna demiyorsunuz. Arkadaşlar bakın, çok eskiden bu kayalar kocamanmış. Kocaman.
Parçalanmış, küçülmüş değil mi?
Parçalanmış da küçülmüş. Ya şurada da adam bir yer yaptı. Ya hiçbir ev yapmadı, bir şey yapmadı, tarla yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Etrafını sardı, öyle kalıyor.
Ekiyor ama bir şeyler.
Ekiyor ama ev yapmıyor.
Meyve ağaçları yapmış.
Bak ağaçlar. Meyve ağaçları var da içinde ev yok. Ev olmayınca ne anlamı kalıyor bunun?
Elbet yapacaktır.
Evet. Evet, senin kafanı da yapacak. Bakın buradan gösterelim fabrikayı. Bakın ona yaklaşık yerler öyle bir kapkaranlık ki gübreleri atıyor ya resmen.
Pis pis sular değil mi?
Gübre atıyor. Gübre oluşturuyorlar çünkü. Arkadaşlar ne olur do- doğayı korumaya çalışın. Doğayı korumazsak hiçbir yerde yaşam, su ve yemek ve meyve diye bir şey olmaz. Hiçbir yerde. Çiçekler olmazsa arılar olmaz. Arılar olmazsa bal diye bir şey olmaz. Bal olmazsa da kaymak diye bir şeyler olmaz. Çünkü bal, e, yani kaymaklar baldan yapılır. Arılar için arılardan teşekkür edelim. Çünkü arılar e, çok güzel bir besin oluşturuyorlar bizim için. Evet. Buradan ileri gidince de e, hemen sola dönünce arıların petekleri var. Az kaldı bu arada. Şu araziyi de göstermemiş. Bomboş bakın. Bomboş. Arazi bomboş yani.
Ayçiçek ekmiş.
Ayçiçeği ekmiş o kadar. Başka hiçbir şey yok.
Meyve ağaçları ekmiş.
Biz bu arada on beş dakika yirmi dakikadan beri yoldayız. Şuradan bir hapşuruk sesi gelmedi mi?
Kim hapşuracak burada ya?
Kedi falan köpek falan hapşurabilir yani.
Devam et, görelim bakalım kimler hapşurmuş.
Ya da ben mi yanlış duydum ya da kuş sesi mi?
Olabilir.
Arkadaşlar kuşu gördünüz değil mi? Bakın.
Kırlangıç.
Kırlangıç. Burada bir meyve ağacı var. Armut var bir tane. Mükemmel tadı. Bakın karşıda fabrika var bir de. Şurada. Görüyorsunuz değil mi? Orası da Banvit'in. Orası da. Ay arkadaşlar ben önden gitmeye korkuyorum yani. O kadar korkutucu.
YouTuber YAĞMUR önden gitmeli.
YouTuber YAĞMUR. Evet. Evet. Arkadaşlar e, tam olarak benim kanalım yoktu küçükken çok. Çok küçükken. Ben de böyle videolardan, YouTuber'lardan öğreniyorum böyle şeyleri. Kedi almıştık. Ne yapmamız gerektiğini e, bir YouTuber'dan öğreniyorum. Yani kendim öğrenmiyorum. Ay.
Ve ölüm çukuru gözüktü.
Evet, ölüm çukuru gözüktü. Oraya kadar gidiyoruz. Hiç durmadan. O fabrikanın oraya kadar gideceğiz.
Emin misin?
Eminim. Arkadaşlar sonra ben bir ev turu kopartacağım bu videodan sonra. Bugün, gene bugün. Gene bugün çıkartacağım o videoyu.
Hatırlıyorsanız eskiden ben, çok eskiden ben babamla hayvanat bahçesinde video çekmiştim. Hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Anılarım var sizinle. Oo babiş ne ara? Hiç konuşmuyorsun bakıyorum ki.
Terlerimi siliyorum.
Bakın incirler var. Ay Allah. Allah bu ölüm çukuru orada. Orada. Öyle böyle kokmuyor. Çok fena bir kokusu var. Leş kokuyor leş. Ay arkamda bir şey var.